Tuhaf davranıyor değil mi? Yemeğini de bırakmış. Onun huyu böyledir işte. Ha, Parvati, bir şey sorabilir miyim? Seninle normal mi konuştu? Hiç kibar konuşabilir mi? Kesin bağırmıştır. Yine de bana sorarsan senin onunla olman çok iyi olmuş.
Evet, belki yanındaydım. Ama hiçbir şey yapamadım baba. Rudra'nın acısı o kadar derin ki. İçinde hep ona dair kötü hatıralar var. Annesi de çok duygulandı. Belli ki o da çok acı çekmiş. Yaşadıkları onu da yıkmış. Rudra hem kendi yarasına tuz bastı, hem de bir yandan onu incitmeye devam etti baba. Yaralı birinin diğerini incitmesi.
Zaman gerek. Annesinin döndüğünü kabullenecek. Ama bunun için zaman gerek ona. Bugün kendini kötü hissediyor olabilir. Kandırılmış, güvenine ihanet edilmiş hissediyor. Ama yolu açık onun. Gelecekte güzel şeyler olacak. Belki de yaralarına anne sevgisi ilaç olacak onun.
Umarım gerçekten de öyle olur baba. Çünkü o sadece Rudra'nın annesi değil. O benim de annem. Tabii biliyorum. Geçmiş geçmişte kaldı ama olanlar sizi de onu da derinden üzdü. Ama onun beni öz kızı gibi sevdiğini ve beni sahiplenmesini nasıl unutabilirim?
O benim de annem. Yani annem gibi. Olanlara çok üzülüyor. Onu ilk kez böyle acılı görüyorum. Bu kadar mutsuz ve kederli. Böyle olmasında Tecavat'ın da payı çok büyük. Üstelik Rudra. Rudra için de çok zor, bunu tabii biliyorum. Ama onu acı çekerken görmek de çok zor. Dedim ya, o benim öz annem gibidir. Onu... Özür dilerim. Sizden bir ricam var. Bu gece ben onun yanında kalabilir miyim? Ne durumda olduğunu siz de gördünüz. Bu halde yalnız kalmasın. Evet, tabii biliyorum. Siz... Tabii ona...
Hayır, hayır. Git tabii. Git yanında ol onun. Rudra'nın ona duyduğu öfkeyi nasıl anlıyorsam senin de ona duyduğun hassasiyeti çok iyi anlıyorum. Git, git, git hadi.
Peki acaba bunu Rudra'ya da söylemem gerekir mi?
Hayır, olmaz bu. Bugün değil. Yarın söyle. Kızım, ben de senden bir şey istesem yapar mısın?
दिल की धड़कन सुनी।